Merhaba sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle almış olduğum on iki ve yirmi dört voltluk sekiz amperlik bir dimmer devresini test edeceğiz. Kutu içerisinden e, dimmer'ın özellikleri yazıyor. beş volttan aslında özellikli olan da varmış ama bizim aldığımız on iki ve yirmi dört volt arasında. Eksi yirmi ile artı altmış derece arasında çalışıyormuş. sekiz ampere kadar dayanıklı bir dimmer. Burada da bağlantı şeması mevcut. Evet. Bunları bir kenara aldıktan sonra şöyle ürünümüzü inceliyoruz. Plastik aksamda bir sınırlandırılmış anahtar mevcut. Sonsuz bir anahtar değil. Maksimumdan kapalıya doğru. L E D'lerde on iki voltluk, yirmi dört voltluk fan devrelerinde kullanılabileceğini söylüyorlar. Şöyle soketi takıp çıkarmalı arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ben buna devreye on iki volt vereceğim. Şuradan in out, giriş ve çıkış yerlerine şöyle kapalı konuma alıyorum. Şöyle on iki volt artımızı veriyoruz. Şöyle eksi ucumuzu da bağlayalım. Şöyle soketimiz güzelce oturdu. Ben test içinde şöyle her zaman kullandığım yaklaşık bir buçuk iki amperlik bir led şeritim var. Onun da şöyle kutuplarını bağlayalım. Üzerinde gösterildiği üzere artı ve eksi kutup. Kutupları giriş voltajında yanlış bağlamamaya, şu yani ilk bağladığımız noktalarda yanlış bağlamayın arkadaşlar. İçerisinde herhangi bir ters, ters voltaj koruması diyotu mevcut değil. Evet dostlar, şöyle Şeridimizi elimize alalım. Evet. Acayip yanıyor. Lambayı söndüreceğim arkadaşlar. Hatta şöyle bir kısayım önce. Şöyle lambayı söndürdüm. Ledimi açıyorum arkadaşlar. Ledin bazı noktaları e, temassız, yani bu onunla alakalı değil. Şöyle göstermek istiyorum ben size. Şöyle hafif açalım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir dimmer. sekiz ampere kadar şerit ledlerinizde kullanabilirsiniz. Ürün P W M değil. Bilginiz olsun. İçerinde bir kart var. Bunun da e, dengeleme yapıyor. İsterseniz şöyle voltajla bir ölçüm yapalım. Multimetremizi D C volt kademesine getirdik. Önce giriş voltajını ölçeceğim sizin için. Şöyle on iki nokta kırk bir volt girişimiz var. Çıkışı ölçüyorum arkadaşlar. Bakın. Dediğim gibi ürün P W M değil. Yani voltajı düşürerek ve yükselterek kontrolü sağlıyor. Şöyle. Aslında bu step down, e, devresi oluyor demek ki. Şöyle yükselttikçe voltaj yükseliyor. Işığımızı yani voltaja göre ayarlıyor, ampere göre değil. Bu tarafta bilginiz olsun arkadaşlar. Yani fan devrelerinde, e, yani eğer yüksek devirde bir fanınız varsa on iki voltun altında çalışmıyorsa, on iki voltun altında çalışmayan fan devreleri de mevcut. Mesela on iki voltluk fan aldınız ama o illa şeyde çalışacak diye bir şey yok arkadaşlar. on iki voltta çalışacak, yani on iki voltun altında böyle bir devrede çalışacak diye bir şey yoktur. Ee, bunun sebebi de dediğim gibi, e, yani bunlar da çalışmaz. Çünkü onlar on iki voltu ister ama ampere dayalı kısıtlamalarla, e, çalışır. Bunlarda amper kısıtlaması yok. sekiz ampere kadar verdiğiniz, e, amperi direkt iletiyor. Sadece voltaj tarafında, e, step down olarak düşürüm yapıyor. İsterseniz içerisini de açalım. Şöyle dört tane vida koymuşlar.
Ürünü bu arada ben e, otuz liraya satın aldım. İnternet üzerinden almadım. Bir elektronikçiden, elektronik kart satan, e, burada Gaziantep'te olanlar bilir, Akın Elektronik diye bir yer var. Orada bayağı bir elektronik komponent bulmak kolay. Her şey var adamlarda. Şurada bir potansiyometremiz varmış. Evet. Devre şundan ibaret. Şunu da sökelim. Hatta soketi çıkaralım. Rahat sökelim. Devremiz bu arkadaşlar. Dediğim gibi P W M değil. MOSFET'le beslemişler. Şöyle yakından da size göstereyim. İçerisinde pek bir şey yok. Ama dediğim gibi bu bir step down devresi olduğu için işimize yarayacaktır. E, almayı düşünenler internette bulabilirler. Şöyle dimmer on iki nokta on iki yirmi dört on sekiz amper, beş amperlikleri de mevcut bunun. E, yazarlarsa internette de ortalama aynı fiyattan, belki de daha uygun fiyata bulabileceklerini düşünüyorum. Videolarımızı izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.